on beş dakika programına hepiniz hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü. Ee, ilk konuğumuz Vedat Ögrenir. Yıllardır Adana ve çevresindeki hayvanlara gönüllü bir şekilde sahip çıkıyor, beslemelere gidiyor. Hoş geldiniz Vedat Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Öncelikle sizi tanıyalım.
İsmim Vedat, Vedat Ögrenir. elli altı yaşındayım. Son altı yılımı emekli olduktan sonra daha doğrusu altı yılımı sokak hayvanlarıyla geçiriyorum. Ve bunun son dört yılı da her gün az veya çok sokaktaki hayvanlarımızı beslemeye çıkıyoruz. Tedavileriyle uğraşıyoruz. Kısırlaştırmayla uğraşıyoruz. Günlerimiz böyle geçiyor. Gönüllü arkadaşlarımızla birlikteyiz. Üniversitedeki gençlerimizle özellikle. Hayatımız şu an böyle devam ediyor.
Çukurova Üniversitesi'ndeki e, hayvan koruma şey vardı, kulübü vardı bir ara.
Şu Hey Dost, e, Sokak Çukurova Üniversitesi Hayvan Dostu Kulübü.
Evet.
Onlarla birlikteyiz zaten. Son üç yıldır da onlarla yapıyoruz. Her sene yeni, ekibimiz tazeleniyor doğal olarak yeni gençlerimiz geldiği için. E, gençlerimizi seviyoruz. Gerçekten yani eski nesil gibi değil, daha doğaya da hayvanlara da karşı daha duyarlılar. Üniversitemizde yaklaşık üç yüz tane köpeğimiz var. yüz elli kadar da kedimiz var. Bunlar tam altmış dokuz noktada. Yani üç yüz köpek deyince insanlar bazen yanlış algılıyor. Hepsi bir noktada değil. altmış dokuz besleme noktamız var. İşte Ziraat Fakültesiydi, yurtlarda Besyo'ydu, Migros'tu. Değişik kampüsün içinde. Ve Çukurova Üniversitesi'nde bölgesindeki köpeklerimiz Adana bölgesinde belki Türkiye'nin en şanslı köpekleri. Çünkü yüzde doksanı kısırlaştırıldı. Bunu da Çukurova Belediyesi ile birlikte, üniversitedeki bazı hocalarımızla birlikte yapıyoruz. Kısırlaştırmaları, tedavileri, bazı burada özellikle Ziraat Fakültesine ve rektörlüğümüze de teşekkür ediyorum. Öksüzköy adını verdiğim e, Ziraat Fakültesine ait sulak güzel bir arazimiz var. Oradaki hayvanlar, annesi ölmüş bir şekilde ölüm hayvanlar için de haktır. Öksüz kalan köpeklerimizi orada topluyoruz. E, otuz kadar köpeğimiz var. Bunun yirmisi e, daha iki aylık. iki aylıktan üç yaşına kadar orada özel köpeklerimiz var. Onlara günde uğruyoruz.
E, kaç yılında başladınız tam olarak? Ya da bu kadar büyük mü başladı ilk başta? Çünkü paylaşımlarınızda hani arabaların arkası böyle full dolu yemeklerle.
Yok, e, ya e, bu hale geleceğimizi hiç düşünmüyordum.
Bildiğim kadarıyla hani kebapçılar vesaireden, onlardan da alıyorsunuz.
Ben e, emekli olduktan sonra inşaat sektöründen e, Emekli olmaya geçmişim mobilyacı. Yani üç beş köpekle başlamıştım. Haftada bir gidiyordum. Bu iyilik bulaşıcıdır derlermiş. Doğru. E, haftada bir gün gittim, iki gün gitmeye başladım, üç gün gitmeye başladım. Emekli olduğum için de zaten e, başka iş, kahveye de gidip oturasım yok. üç, dört, beş derken şu an son üç yıldır her gün az veya çok, şu an haftada iki defa e, üniversitemizde o genel besliyoruz. altmış dokuz noktayı. Diğer günlerde işte sadece yavruların bulunduğu alanlar var. Yavrular çünkü daha çok ihtiyacı var yemeğe. Onlara da her gün gidiyoruz. Onlar bize huzur veriyor, biz de onları besliyoruz. Bir arada biz birlikte güzeliz ya. İnsan, hayvan ve doğa hep birlikte güzeliz.
Kesinlikle.
Onlarsız bir dünya düşünemiyorum.
Deprem süreci, evet, deprem süreci sizin için nasıl geçti? Paylaşımlarınızda da gördük birçok hayvan ölmüştü yani.
Dep- deprem süreci maalesef e, insanlarımız gibi hayvanları da çok etkiledi. E, depremin birinci günü doğal olarak Adana'daydık. İkinci günü e, aracımızı doldurduk, Maraş'a gittik. Üçüncü günü Hatay'a gittik. Ondan sonra orada hayvanların durumunu da gördük, çok kötüydü ama oraya gitmişken doğal olarak insan insanların da durumunu gördük. O dört aylık süreçte işte yurt dışından bize destek olan arkadaşlarımız da oldu. on yedi sefer deprem bölgesine gittik. Sonraki gidişlerimizde hem insani, yani çocukları kısa sürede olsa, yani bir meyve suyu, bir kek götürüyorduk. Yani bir tane derken iki bin beş yüz kişilik götürüyorduk. O bir çocuğa verdiğimizde o yüzündeki tebessüm bizim bütün yorgunluğumuzu alıyordu. Veya bir hayvanın önüne bir lokma mama koyduğunda onun kuyruk sallaması bizim yorgunluğumuzu alıyor diyor. Diğer bölgeler şöyle tarif etmiştim. Adana'da da deprem oldu. dört yüz küsür insanımız hayatını kaybetti. Yani birçok binamız yıkıldı. Her can kendine tatlıdır, kendi ailesine tatlıdır ama Hatay'ı görmeden Adana deprem yaşadı diyemiyorum. Yani bizim serçe parmağımız koptu. Hatay'ın kolu bacağı kopmuş tabiri caizse. Çünkü gerçekten çok müstakil ev olsun veya apartmanlar olsun büyük bir felaketti. Biz hayvanlar için başladık. Yani nihayetinde devletimiz olsun, milletimiz olsun insanlara da yardımlar gitti. Biz hayvanlar için başladıydık ama insanlara da yardım etmeye başladık. Yani, e, hayati şey değildi bizim yardımımız insanlara. O çocukları tebessüm ettirebilmekti. O anda da başarabiliyorduk.
Peki deprem bölgesindeki barınaklar için özel bir çalışma oldu mu devletten? Bir destek?
Deprem bölgesindeki e, ilk zamanlarında gerçekten dediğim gibi Maraş ve Hatay'a gittim.
Özellikle böyle depremin ilk zamanlarında, çünkü çok kötüydü.
İkisini de gördüm. Çok kötü bir manzara vardı. Çok çok kötü bir manzara vardı. Yani o anda insanlar işte dernekler olsun, vakıflar olsun, gönüllüler olsun çok hızlı bir şekilde olay, yani deprem bölgelerine gidildi. O anda nasıl diyeyim, o anda yardımlar yapıldı ama ondan sonra hayvanlar özellikle Hatay ve Maraş ağırlıklı olduğu için şeyler, hayvanların bir kısmı gönüllülerce, derneklerce oradan kurtarıldı. Başka şehirlere gitti. Ama orada kalanlar için de işte bir şey diyemedik çünkü soruyorduk oranın yöneticisine, beyefendi ne yapalım? Yani bizim de çalışanlarımız öldü deyince biz susmak zorunda kalıyorduk. Ama barınaklarda şöyle kötü bir şey var. Tamam, biz sustuk, susmamız da gerekirdi yani nihayet çalışan. Ama o hayvanların o duruma gelmesi depremden etkili bir şey değildi. Yani maalesef Türkiye'de barınak gerçek, gerçeği çok acı. Yani bu bütün şehirlerimizde böyle. Yani insanlarımız zannediyor ki işte köpeği yollayalım barınakta yaşasın. Yani bir insanı e, bir hücreye atmak gibi bir şeydir. Hayvanlar e, kanunda şu der halbuki. Kanun diyor ki bir köpeğin yani veya bir kedinin doğduğu ve doyduğu alan onun yaşam alanıdır. Müdahale edemezsin. Kanun bunu emrediyor. Yani bu bir sitenin bahçesi de olabilir, bir e, devlet dairesinin bahçesi de olabilir. Diyor ki bunu günü geldiğinde alacaksın, kısırlaştıracaksın, yerine bırakacaksın. Ama e, maalesef e, bizim Adana'dan e, anlatacak olursam on dört tane ilçemiz var yanlışım yoksa. Yani o civardaydı. Yani büyükşehir'in devasa bir barınağı var. O da çok hatalı bir şey bence. Çünkü yüz otuz beş dönümü kontrol etmek çok zordur. Çukurova Belediye'mizin var. Yani biz e, üniversite olarak zaten Çukurova Belediyesi ile çalışıyoruz. O kısırlaştırdığımız hayvanların hepsini Çukurova Belediyesi'nde yaptırdık. Kendi bölgeleri olmadığı halde. Sarıçam Belediye'mizde yok. İşte e, Yüreğir'de yok. Seyhan'da kedi kısırlaştırma şeyimiz e, var. Köpek yok. Ceyhan'da barınak dedikleri bir yer var ama hizmeti yok. Karataş'ta yok. Tuzla'da yok. Karahisar'da, diğer şeylerde yok yani. Kozan'da var bir yarım yamalı.
Köpekler kısırlaştırmadığın müddetçe, yani beslemek, biz besliyoruz, bir insanı görevimizi yapıyoruz ama besleyerek e, bu olayı çözemezsin.
Tabii.
Daha geçenlerde oldu. E, çocuk daha yani on üç on dört yaşında köpek koş, havlayınca çocuk korkuyor, yola çıkıyor, araba çarpıyor. Bunu sen ailesine anlatamazsın.
Evet.
Canları yanmıştır çünkü.
Tabii.
Köpek köpekliğini yapmıştır. Köpektir, hayvandır. Ama belediye zamanında, yani devletimiz belediyeleri sorumlu kılmış bu konuda, Tarım Bakanlığı. Zamanında kısırlaştırsaydı belki hayvan doğmayacaktı. O çocuk da zarar görmeyecekti. Şehir merkezinde bu kadar hayvanın olması beni de üzüyor. Çünkü hayvanların doğal yaşam alanlarını bozmuşuz. Çünkü her yeri bina yapmışız. Hayvanlar, e, eski insanlar değil işte çöpten hayvanlar doyuyor. Çöpü de yerin altına almışız. Hayvan aç. Bunu defalarca şahit olmuşum. Vatandaş elinde poşetle evine götürüyor. Hayvan onu görüyor, acaba bana bir şey verecek mi diye umutla vatandaşın yanına gidiyor. Kadın erkek fark etmiyor. Seviyorsa zaten bir şeyler veriyor. Sevmiyorsa korkuyor.
Evet.
Korkması da doğal yani insan herkes sevecek diye bir şey yok. Bizim tek istediğimiz, sevmiyor olabilirsin ama zarar verme. Kısırlaştıracaksın, sayılar azalacak. Doğal süreçte zaten e, hayvanlar, e, köpekler koyunlar gibi değil. Koyunlar bereketli hayvanlardır.
Evet.
Yani her yıl milyonlarcası kesilmesine rağmen sürüler halinde görürsün. Köpekler öyle değildir.
Evet, evet.
Yani e, doğanın doğuyor, çoğu ölüyor. Yani göz, gördüklerimiz var, görmediklerimiz var.
Evet, aslında bu konuya da değinecektim. Bence çok büyük bir sorun. E, hayvan mezarı. Yani Adana'da yeteri kadar yok en azından, öyle biliyorum.
Adana'da e,
Bazı söylentiler çıkıyor işte üst üste gömüyorlar vesaire diye.
şimdi şöyle bir şey, gerçekçi olmak lazım. E, belediyenin günlük tahmini, tahminimi söylemek istemiyorum, insanlar üzülmesin. Günlük belli sayıda hayvan ölüyor. Kedi ve köpek. Yani bunlar hep ayrı ayrı mezar kazmak imkansız gibi bir şey. Çünkü sayı vererek dediğim gibi üzmek istemiyorum. Yani toplu gömüldükleri doğrudur maalesef. Bunu bütün belediyeler yapıyor. Yapmak zorunda çünkü dediğim gibi özel mezarlık değil. Oradaki sahipsiz hayvanlar öldüğünde kaldırıp böyle yapıyorlar. Yani sahip, sahipli hayvanlar için de bu bir ihtiyaç mı? Bir yerde var ihtiyaç olan insan, bilmiyorum. Yani hayvan insanlar gibi değil. Hayvan ölür. Hayvanlara herkesin inandığı gibi, yani çoğunun inandığı gibi hayvanlara cehennem yoktur.
Biz o hayvanın yaşadığı sürece biz o hayvana nasıl davranmışız? Önemli olan onu. Bir hayat sürecimiz var. Bu arada biz ne yaptık? İnsana ne yaptık? Doğaya ne yaptık? Hayvana ne yaptık? Yani dört Ekim programın ana konusu da dört Ekim Hayvanlar Koruma Günü.
Evet.
Yani dört Ekim'de hayvanları koruduk, besledik, sevdik.
Bitti sonra.
Bitti.
Evet.
Veya Anneler Günü. Anneler Günü'nde annemizi sevdik, sevindirdik. Bitti.
Evet.
Yani Babalar Günü, yani özel günler e, özele indirdik, diğer günler kaldı. Biz istiyoruz her gün bu hayvanı sev, besle, koru, kısırlaştır. Sen de rahat et, hayvan da rahat etsin.
Evet.
Tek çözümü bu. Farklı bir şey değil yani. Besle besle nereye kadar ben kendime de söz vermişim. Yani yaşadığım müddetçe, sağlam el verdiğim müddetçe ben bu hayvanları besleyeceğim. Yani gençlerimize de gerçekten teşekkür ediyoruz. Gayretle geliyor, hiçbir beklentiler olmadan, sadece sevgilerinden de. Çünkü sevmesen gerçekten bu işi yapamazsın.
Evet. Tabii.
Her şeyin başı sevgi, hayvanı sev ve e, sana düşeni yap. İnsanlar da rahat etsin. Çünkü eskiden bu kadar e, bina yoktu. Hayvanlar e, ortada görükmüyordu. Geceler çıkarlardı. Çünkü saklanacak yerler vardı. Şimdi yok ki. Sen hayvanın doğasını, ortamını bozdun. Ortamını bozduğun için de bu e, şikayetler ondan kaynaklı. Bazen emin olun ben bile e, oturduğum site, büyük bir site. Geceliğin o hayvanlar ortalığı inletiyor. Yani bunlar insanların rahatsız olması da normal ama zarar vermesinler.
Evet. Tabii.
Şunu ben devamlı orada örnek veriyorum ya, hayvanlar havlar, hayvandır. Ama gece yarısı motorun egzozunu açmış, bağırtırarak gidiyor. Ona bir şey diyebiliyor musun? Sen o insana bir şey diyemiyorsun ama o hayvana gelince cesaretin artıyor.
Evet. Tabii.
O hayvan o bir insan. Yani Allah dengeyi kurmuş. Diyor ki ya bu hayvan ben yarattım, bunun bir görevi var. Hesabına geldi mi kapına bekçi diye koyuyorsun. Sürünü bekletiyorsun.
Tabii.
Ee, işine gelince köpek, işine gelmeyince bunlar barınağa git.
İşine gelince kullanıyorsun. Evet.
Yani barınağı dediğim gibi gerçekten barınağın görevi, yani yasal kurulma şeyi de odur. Tedavi merkezidir orası. Kısırlaştırma ve tedavi merkezidir. Sen hayvanlar orada e, hem yaşam şeyler, şartlar çok zor. Tanımadığı köpeklerle beş tane köpeği, yani projede diyor ki bu e, kafese beş tane köpek girecek. O şartlara göre ben ayarlamışım projeyi. Sen yirmi tane köpeğe koyarsın.
Tanımıyor. Köpekler de insanlar gibi değil. Yani insanlar değil, insanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa. Tanımadığı için orada strese giriyor. Kavga, dövüş, güçlü olan yemeğini yiyor, zayıf olan hastalığını üstüne alıyor.
Evet.
Kısırlaştırdıktan sonra da e, tanımadığı bölgeye atıyor. Hayvan orada te- telef oluyor. Telef olurken de e, hastalığı da başka hayvanlara bulaştırıyor. Ama zamanla dediğimiz gibi bizim en büyük sorunumuz işte kıs, kısırlaştırma, kısırlaştırmayı yaparsa herkes rahat edecek. Sorun maalesef bu.
Peki. Çok teşekkür ederiz programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Böyle
Çok sağ olun. Ayrıca çok değerli bir şey yapıyorsunuz.
sıkıntılarımızı anlatmış olduk bir nevi. İnşallah bir farkındalık olur.
Çok teşekkür ederiz programa konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür
Hoşça kalın.